Nevruz'un kutlanışı genel olarak tüm toplumlarda baharın başlangıcı ve doğanın yeniden hayat bulması ile ilişkilendirilse de ortaya çıkışı her toplumda farklı efsanelere dayandırılmış durumda. İranlılar Nevruz'u ülkedeki tüm canlıları ölüme terk eden, kıştan kurtaran mitolojik Kral Cemşid'e dayandırıyor. Tarihçiler Cemşid'in İranlıların avcı toplayıcı yaşam tarzından yerleşik düzene ve çiftçiliğe geçişi temsil ediyor olabileceğini düşünüyor. Kürtlerin Nevruz'u dayandırdığı efsaneye göre ise İran'ı zulümle bin yıl yöneten Asur Kralı Zuha, toplum dayanamayarak başkaldırıyor ve kral, Demirci Kava tarafından öldürülüyor. Efsaneye göre omuzlarındaki yılanları beslemek için her gün iki kişiyi öldüren Zuhak'tan kurtaran ve daha sonra Kava tarafından eğitilen bir genç ise Kürtlerin atası olarak kabul ediliyor. Türkler için ise Nevruz kaynağını Göktürklerin yeniden doğuşunu anlatan Ergenekon destanından alıyor. Destana göre dik yamaçlı dağlarla çevrili bir vadide dört yüz yıl kalan Türklerin dağın demir kısmını eriterek kendilerine yol açtıkları, çıktıkları günün ise yirmi bir Mart olduğu anlatılıyor. Nevruz'un bu nedenle kutlandığına inanılıyor.